on yedinci sorun bir devirli ondalık sayı sorusu. Yukarıda devirli ondalık sayı kısmını anlatmış. Paydası kırk beş olan bir devirli ondalık olmadığı için hemen bunu iki ile genişlettiniz. Siz de yirmi altı bölü doksan yaptınız arkadaşlar. O halde ben A ile B'yi bulacağım. yirmi altı bölü doksanı peki nasıl gösteririm diyeceğim ve kafam karışmasın diye yirmi altıya doksana bölerek hemen yapabilirim. Böylece kafam hiç karışmaz. Daha rahat yaparım. Hemen buraya bir sıfır, buraya da bir sıfır attığımda içerisinde iki defa olduğunu görürüm. Geriye kalan seksen olduğu için seksenin içinde de olmayacağı için arkadaşlar sekiz yüzün içinde arayacaksınız. Onun da da sekiz defa olduğunu göreceksiniz. Hemen yedi yüz yirmiye ulaşacağız. Yine seksen olacak, yine sekiz olacak. Demek ki böyle sekiz sekiz gidiyorsa benim yapmam gereken sıfır virgül yirmi sekiz deyip üstüne devir çizgisi koyacağız. Yani bura iki, bura sekiz olmak zorundaymış. Bana tam tersini soruyor. seksen iki olsaydı ne yapacağız öğretmenim diye sordular. O halde ben de şu bölgeyi bir sileyim hemen. Kafamız karışmasın. Hemen arkadaşlar yapmamız gereken seksen ikiyi hemen devirli ondalık sayıya çevirmek. seksen ikiyi aynen yazıyorduk. sekizi çıkartıp doksana bölüyorduk, hatırlayın. Yani yetmiş dört bölü doksan. Eğer bunu unuttuysanız mutlaka tekrar edin arkadaşlar. Çünkü bunlar dediğim gibi çok önemli L G S'ye girerken de. Hemen sekiz ile ikiyi de topladık. Yani yetmiş dörtten onu çıkarmanızı istemiştim ben sizden. Cevabı altmış dört bulanları da tebrik ediyoruz. Hemen öbür soru yanındaymış. Pardon, göremedik onu. Hemen yandaki soruya geçtik. Yandaki soruda da biraz daha büyütelim, daha net görelim. İşlemler var. Bu işlemlerden her birini bir kutucuğa yazacakmışız. Tam sayı olduğu bilindiğine göre diyor sonucu en az kaçtır olabilir diye soruyor. Dikkatli olmamız gerek ki doğru sonucu bulalım. Ee, bir tam sayı olacaksa arkadaşlar bunları birbirine bölünen tek bir sayı var. Yani burada bölüyü sadece ben buraya koyabilirim. Başka bir yere koyamam. O yüzden benim mutlaka burası eksi iki çıkmak zorunda. Daha sonra çarpıyı nereye koyabilirim? Sonucunun en az çıkması için çarpıda en büyük yere konmalı. Yani yukarı konmalı. E bu da eksi elli altı çıkacak. Diğerlerine hiç uğraşmanıza dahi gerek yok. Çünkü birini en büyüğü, birini en küçüğe koymanız lazımdı bölünebilene. Yani cevap eksi elli sekizi bulacaktınız. Hemen mantarlara geldik. Mantar sorusunu karşımızda. Bunları soldan sağa doğru büyük küçükten büyüğe sıralayacağız ve soldan üçüncüyü istiyoruz. Hemen yapmamız gereken kesire çevirmek hepsini.
Kesre çeviremiyorsak da ondalığa çevirmek. Ki ondalık daha kolay gibi duruyor. sıfır virgül altı yüz yetmiş yedi diye devam eden bir kısım var. Bunu ben böldüğümde sıfır virgül altmış altı diye devam edecek bir kısım var. Burada arkadaşlar sıfır yedi yüz var, sıfır virgül altı yüz seksen bir var. Şöyle baktığımda en büyük olan, yani birinci olacak hangisi? En küçük, pardon küçükten büyüğe doğru sıralayacaktık. En küçük olanı buluyoruz. En küçük olan bu. Bu en küçük bir yazdım. Daha sonra gelen bu ikinci, bu üçüncü ve de bu dördüncü olacağına göre bizim için C şıkkı aradığımız doğru cevap olacaktı. Buraya baktığımda hemen gramların, hemen yine sıralamışlar arkadaşlar gramları. Yapmamız gereken, isterseniz şıklara bakıyoruz. Şıklar da kesirli vermiş. Ben de kesirli vereyim. A hangisi olabilir diye bizlere soruyor. Ee, hemen şunların tamına bakıyorum. İçinde kaç tam var diye. üç tam on iki bölü yirmi. Ben bunu da paydasını yirmi haline çevirsem üç tam on altı bölü yirmi olmaz mı? Hemen dört ile genişletsem. Demek ki üç tamı illaki olacak ve de hepsinin paydasını e, yirmiye eşitleyeceğiz. Ben hemen bunu üç tam üç bölü altı haline getirdim. E, hemen bunları sadeleştirdim ve üç tam bir bölü iki yaptım arkadaşlar. Paydasını yirmi yapınca üç tam on bölü yirmi oldu. Bunun benim sayımla alakası olmadığını gördük. Hemen bunu üç tam üç bölü beş haline getirdim ve dört ile genişlettim. üç tam on iki bölü yirmi oldu. Hayır, bu bundan aynı çıktığı için o da iptal oldu. Hemen buna baktık. İçinde üç defa var. üç tane yine var arkadaşlar. beş bölü yedi oldu. Bunu eşitleyemiyorum ama şu diğerine bakayım, daha net bir karar veririm. üç tam dört bölü beşi gördük. Hemen paydayı dört ile genişlettik. üç tam on altı bölü yirmi oldu. Aynısı çıktı bak. O halde bu da iptal oldu. O zaman hiç düşünmeden cevabı C yapabilirsiniz. C'de on iki ile on altı arasında bir sayı olacak. İnşallah sınavınız güzel geçmiştir arkadaşlar. Bir sonraki deneme sınavınızda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyoruz. Kendinize iyi bakın.